4 saat 20 dakika sürdü kritik görüşme. Koalisyon randevusu, iki lider bir araya geldi. Beraberlerinde Haluk Koç'la Ömer Çelik de vardı. Yani ön görüşme heyetinin başındaki iki isim de vardı ve bu görüşme 4 saat 20 dakika sürdü. Kısa süre önce CHP Genel Başkanı ve CHP Sözcüsü Haluk Koç'un buradan ayrılarak Başbakanlık resmi konutundan ayrılarak genel merkeze geçtikleri bilgisini aldık. Şu ana kadar herhangi bir açıklama yapılacağına ilişkin bir bilgi verilmediğini hemen belirtelim. Dediğimiz gibi önemli konu başlıkları vardı. Bilindiği üzere iki lider 13 Temmuz tarihinde ilk kez bir araya gelmişlerdi. Ardından kısa süre sonra heyetler arasında görüşmeler başlamıştı. 21 Temmuz'da ilk görüşme gerçekleşmişti ön görüşmeler kapsamında ve bu kapsamda 35 saati aşan bir mesai harcamıştı hem AK Parti heyeti hem de CHP heyeti ve geçtiğimiz Perşembe günü işte bu yönde bir toplantı yapılmasına karar verildi. Burada AK Parti adına görüşmeleri sürdüren heyetin başındaki isim açıklamıştı. Bugün neye dair randevunun netleşmesi de o tarihte ortaya çıkmıştı. İşte bu doğrultuda gerekli istişareler yapıldı. Başbakan Ahmet Davutoğlu önce MYK'da bir değerlendirme yaptı. Ardından bugün Bakanlar Kurulu'nda yine benzer şekilde kabine üyeleriyle bir değerlendirme gerçekleştirdi. Diğer yandan CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu zaten hemen her ön heyet görüşmesinin ardından bilgilendirilmiş. MYK'da da değerlendirmeler yapmıştı. Dosyalarıyla birlikte bugün akşam saatlerinde saat 18'de bir araya geldi. Başbakan Ahmet Davutoğlu'yla CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu ve 4 saat 20 dakika süren bir görüşme gerçekleşti. Elbette görüşmelerin çerçevesini 3 bölüme ayırmak mümkün. Uzlaşılan konu başlıkları, uzlaşılamayan konu başlıkları ve genel başkanların inisiyatifine bırakılan konu başlıkları. İşte bugün genel başkanların inisiyatifine bırakılan önemli konu başlıkları masadaydı ve bunları görüşülmesi 4 saat 20 dakikayı buldu. Tekrar etmek gerekirse Başbakan Ahmet Davutoğlu ile CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu arasındaki koalisyon görüşmesi 4 saat 20 dakika sürdü. Biz bize bilgiler geldikçe size aktarmaya sürdüreceğiz Ahmet.